Herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle Eskişehir'in gizli kalmış lezzetlerini paylaşacağım arkadaşlar. Eskişehir'imiz çok fazla son zamanlarda ziyaretçi alıyor. Pek çok yeri geziliyor, pek çok mekanı paylaşılıyor ama genelde hep bilindik yerler paylaşılıyor. Ben de dedim ki bir Eskişehirlinin gözünden bu Eskişehirliler neler yiyip içiyor, farklı mekanlar var mı? Gerçekten Eskişehir'de yaşamak ne demek? İşte sizlere bunu göstereceğim. İlk durağım Bahar Pide Çamlıca arkadaşlar. Buraya nasıl ulaşabiliriz onunla başlayayım. Tramvaya bindiğinizde Birlik durağında ineceksiniz. Çamlıca'da ineceksiniz. Hemen zaten duraktan indiğinizde karşınıza Bahar Pide'yi görüyorsunuz. Bu arada binmeniz gereken tramvayda Çamlıca tramvayı, unutmayın bunu da. Evet, Kasım Usta'nın pidesini diğerlerinden ayıran en önemli özellik malzemelerinin kalitesi arkadaşlar. Her zaman bilindik malzemeleri kullanır, kaliteli ürün kullanır ve çok garip bir şekilde burada <laughs> görmüş olduğunuz bu ürünler birbiriyle birleştiğinde inanılmaz derecede damak şenlendiren bir combo oluyor diyeyim. Yediğim gerçekten en iyi pidelerden, hatta en iyi pide diyeceğim. Bu kadar da iddialıyım. Buraya birkaç gezgin, yani lezzet gezgini demiş olayım. Gelip burayı denedi. Gerçekten onlar da paylaştı ve çok da beğendiler. Kasım Ustam da çok güler yüzlüdür. Çok güzel bir işletme. Benim burada denemiş olduğum ürün 1,5 bu arada. Siz bir söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda saç kavurmaları çok güzel ve o da meşhurdur. Onu da mutlaka denemenizi öneriyorum. Ben pidesini çok seviyorum. O yüzden sizlerle pideyi paylaşmak istedim. Şu pastırmaya ve sucuğa bakın arkadaşlar. İkinci durağımız Tost Modern oluyor. Burası çeşit çeşit tostları olan, çarşıya, merkeze de çok yakın bir yer. Evet, burada görüyorsunuz bu ayvalık tostu. O kadar çeşitli ürünleri var ki vegan ürünleri var, sağlıklı ürünleri var ve tost üzerine. Buraya da mutlaka denemenizi öneriyorum. Evet, malzemeleri şu şekilde görüyorsunuz. Çok bol malzemos. Çok da güzel. Yanında böyle salatası oluyor. Buna da bayılıyorum. Mutlaka listenizde olması gereken bir yer. Ve Eskişehir'in bilindik lezzetlerinden Tatlı Dil Köftecisi arkadaşlar. Kuruluş tarihini görüyorsunuz. Tarihi bir işletme. Çok güzel bir işletme. Çocukluğumuzun köftecisi diyebilirim. Ürünler bu şekilde. Gördüğünüz gibi çıtır ekmek üstü köfte. Yanında közlenmiş biberiyle klasik ama her zaman gideri olan bir köfte diyebilirim. Bir diğer mekanımız Divanes. Evet, bunu gerçek Eskişehirliler bilir arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi'nin hemen arka sokağında yer alıyor. Buranın ekleri ve petibörü gerçekten çok iyidir. Burada gördüğünüz incirli kurabiyeyi de denemenizi öneririm. Müptelası çok. Yani burayı keşfeden şehir dışından gelenler, <laughs> yani bilmiyorum, müptelası çok. Misafirimiz geleceğinde vesaire alırız. Böyle ev yapımı gibi enfes ürünleri var. Çok da güzeldir. Hiç midenizi ağrıtmaz. Tertemiz yersiniz. Fiyatları da gayet uygundur.
Merkez bir yer olduğu için denemenizin kolay olduğunu düşünüyorum. Hemen buranın yan sokağında da Can Çiğ Börek var. Eskişehirler çiğ böreği çok böyle adı duyulan o malum yerde yemiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğumuzun tercih ettiği yer Can Çiğ Börek. Fiyatları da görüyorsunuz. 5 çiğ börek bir ayran 200 TL. Fosur fosur kabarmış enfes bir çiğ börek görüyorsunuz. Burada da annemin elleri sizler için parçalıyoruz. Böyle bölüyoruz diyeyim, parçalamak demeyeyim. Ve gördüğünüz gibi harika bir çiğ börek ve çiğ börek de böyle yenir arkadaşlar, katlaya katlaya. Ve şehrimize yakın zamanda açılan, yani yakın zaman dediğim birkaç yıl oldu, Dağlıoğlu Kebap. Buranın ustası Adanalı arkadaşlar. Eskişehir'de biraz kebap problemi var. Yani çok fazla böyle damağı lezzetlendiren Adana usulü bir kebap bulmak çok kolay olmuyor. Bu mekan her şeyle, kanatıyla, kebabıyla bizlere Adana'yı yaşatıyor. Mezeleri görüyorsunuz zaten. Hepsini kendileri tazecik yapıyorlar. Dilediğiniz kadar da yiyebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi kömür ateşinde mis gibi Adanalar, tavuklar, ciğer, bunların hepsini bulmanız mümkün. Fiyatları oldukça makul. Kesinlikle uçuk. Yani ederinden fazla fiyatı burada görmüyorsunuz. Bizler ailecek haftada iki haftada mutlaka uğruyoruz buraya. Fakat mekan biraz dar olduğu için bazen yer için beklemeniz gerekebiliyor. Gitmeden bunu da göz önüne alın ama bir İstanbul'daki sırada değil arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Bu miço kanat. Çok güzel bir kanat bu. Bu da Adana kebabı gördüğünüz gibi zırhta yapıyorlar. Aynı Adana usulü. Gerçekten şehrimiz için buranın bir şans olduğunu söyleyebilirim. Evet, buradan da bayıldığım, bayıldığım bir yer Yusufeli Çoruh Yatık Döner arkadaşlar. Bunu da iddia ediyorum. Yediğiniz en iyi dönerlerden biri olacak. Ustamı görüyorsunuz. Bu döner yatay pişiriliyor. O yüzden adı yatık döner. Çok güzel, çok lezzetli. Dışarıda yediğiniz dönerler gibi dolu dolu porsiyonlar gelmiyor ama gayet de yeten, bizleri kandıran porsiyonları var. 1,5 söylerseniz daha güzel olur. Çünkü çok lezzetli. Yanında mis gibi soğanı, domatesi, maydanozu ve tırnak pidesi geliyor. Ve Ekler Ekler. Burası da birkaç şubesi var. Çok farklı eklerler yapıyorlar. Tahinli, cevizli, sütlü. İşte şu an aklıma gelenler bunlar. Fındıklı. O kadar güzel oluyor ki incirli. Mutlaka deneyin. Yani burayı da yolunuz düşsün. Meşhur burma kadayıf. Burası 1956'dan beri hizmet veren bir yer. Tabelada gördüğünüz gibi burada burma kadayıf yapıyorlar arkadaşlar. İnanılmaz bir lezzet. Bunu çoğu Eskişehirli de bilmez. Ama sizler geliyorsanız bence deneyin. Eskişehirli olup da beni izleyip bunu bilmeyen varsa bunu da denesin. Hamam yolunun ikiye bölen caddenin arasında.
Evet, gördüğünüz gibi burası da canım ciğerim memleketimin Doktorlar Caddesi. Yağmurlu bir kış gününde sizler için bunu çekiyorum. Ama gördüğünüz gibi az da olsa yine gezen insanlar var. Evet, Tadım Fadima. Eskişehir için olmazsa olmaz pastanelerden bir tanesi. Yıllardır olan bir pastane. Çoğu bugünün büyüklerinin gençliğinde buluşma mekanıydı. Bizlerin gençliğinde oldu. İşte şimdi de bu şekilde devam ediyor. Kendilerini gerçekten zenginleştirdiler. Çağa ayak uydurdular. Güncel tatlıları, pastaları direkt menülere yansıtıyorlar ve fiyatları gayet makul. Ürünler kaliteli. Kesinlikle yürekten önerebileceğim bir mekan diyebilirim. Eskişehir'e geliyorsanız tadımda bir pasta yiyip çay içmeniz bence şart. Evet, Vadişehir Pino. Ben Pino'yu çekmek istedim. Birçok şubesi var. Ben Vadişehir'i çektim. Siz merkezde de bulabilirsiniz rahatlıkla. Bu karışık mantarlı pizzası. Arkadaşlar, bu pizzanın benim için değeri çok önemli. Mutlaka deneyin. İnanılmaz bir lezzet. Her yerde bulabileceğiniz bir şey değil ve inanın 35 yaşındayım. Yani 20-25 yıldır aynı lezzeti buluyorum. Öyle söyleyeyim. Aklım almıyor ama oluyor. Bu da anne burgeri gibi bir burger. Yani anne köftesi gibi. Daha böyle ev, yani handmade gibi bir ürün. Bu da çok güzel. Kendi şahsına münhasır bir burger. Denemenizi öneririm ve Doktor Beyaz Pastanesi. Bütün pastaları mükemmel. Ama bu muzlu ruloya bayılıyorum. Hasan Polatkan Bulvarı'nda, Atatürk Bulvarı'nda yer alıyor. Yeri çok kolay, park problemi yok. Eğer gece Odunpazarı'nda falan kalıyorsanız zaten direkt oradan geçebilirsiniz. Burayı da şu anlamda çektim. Eskişehir'de hamur işi, mercimekli mantı, haşhaşlı, dızmana şu an görmüş olduğunuz çok meşhurdur. Böyle fırınlar da var. Bunları da deneyin.
Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizleri Eskişehir fotoğraflarıyla baş başa bırakıyorum. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Sorularınız varsa yazarsınız, cevaplarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.